Bismillahirrahmanirrahim.
İlem eyyühel aziz. Dualar üç kısımdır. Birisi, insanın lisanıyla yaptığı kavli dualardır. Savt ve sadalı hayvanatın mesela acıktıkları zaman kendi hususi lisanlarıyla çıkardıkları sadalar dahi kavli dualardandır. İkinci kısım nebatat, eşcarın bilhassa bahar mevsiminde lisan ihtiyaçla yaptıkları ihtiyacı dualardır. Üçüncüsü tahavvül, tekemmül şeninde olan şeylerin lisan-ı istidat ile hissedilen istidadi dualarıdır. Evet, her şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih ettiği gibi lisanıyla, ihtiyacıyla, istidadıyla dahi Allah'a dua eder. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.